Brighton bonuslarla birlikte otuz beş milyon euroya Ferdi Kadıoğlu'nu transfer etti. Peki ama neden? Brighton genç isimlere şans vermeyi seviyor. Üstelik sadece saha içinde de değil, takımın başındaki Fabian Hürzeler otuz bir yaşında ve Premier Lig'in en genç teknik direktörü. Ferdi çok yönlü bir oyuncu, rakibe göre taktik değişiklikler yapmayı seven hocasının elini epey rahatlatacak. Sürati, atletik becerisi ve kuvveti Premier Lig standartlarında. Ferdi sağ ayaklı ve Fenerbahçe'de genelde onu sol bekte izledik. Fakat bu durum Premier Lig'de çok yaygın değil. Brighton'da sol bekte genelde Estupiñán oynuyor. Ferdi'nin Veltman ve Lamptey'den daha iyi olduğu düşünülürse onu bu sezon sık sık sağ bekte de izleyebiliriz. Ben hızlı adapte olup Premier Lig'de de adından söz ettireceğini düşünüyorum. Siz? Brighton bonuslarla birlikte otuz beş milyon euroya Ferdi Kadıoğlu'nu transfer etti. Peki ama neden? Brighton genç isimlere şans vermeyi seviyor. Üstelik sadece saha içinde de değil, takımın başındaki Fabian Hürzeler otuz bir yaşında ve Premier Lig'in en genç teknik direktörü. Ferdi çok yönlü bir oyuncu, rakibe göre taktik değişiklikler yapmayı seven hocasının elini epey rahatlatacak. Sürati, atletik becerisi ve kuvveti Premier Lig standartlarında. Ferdi sağ ayaklı ve Fenerbahçe'de genelde onu sol bekte izledik. Fakat bu durum Premier Lig'de çok yaygın değil. Brighton'da sol bekte genelde Estupiñán oynuyor. Ferdi'nin Veltman ve Lamptey'den daha iyi olduğu düşünülürse onu bu sezon sık sık sağ bekte de izleyebiliriz. Ben hızlı adapte olup Premier Lig'de de adından söz ettireceğini düşünüyorum. Siz?